Halil dedem, ee, Zarife yok mu?
Heh. Ee, Savaş gel. Gel oğlum gel otur bakayım. Otur bakayım gel gel bakayım. Gel şöyle gel. Oğlum. Ya senin içinde koskocaman bir yük var değil mi? Ee, ben sana kaç gündür diyeceğim diyeceğim bir türlü diyemedim. Ya şunu anlat da rahatla hadi oğlum.
Vallahi dedem, içimde o kadar büyük bir sır var ki. Ya o kadar büyük ki düşmanın başına ya. Taşıyamıyorum artık. Kaldıramıyorum, yapamıyorum yani.
Ee, bir zaman o sırrı sen taşıyorum zannetsin ama bir zaman sonra bakarsın sır seni taşımaya başlamış. Hayatını avucun içine alıvermiş.
Ben de hayatımı tekrar kazanmaya geldim dedem. Ya bu o kadar büyük bir yük ki. Ya utanıyorum dedem. Yukarıda Allah var, utanıyorum ya.
Ya oğlum utanmak kötü bir şey değil ki. Bir insan ne kadar utanırsa o kadar şerefli, o kadar haysiyetli demektir ya. Ya sen anlat, anlat bakayım sen ya şu içini bir dök oğlum, dök.
Dedem, <clears throat> nasıl diyeyim? Ya biz bu köye... Ya her şey, her şey babam yüzünden oldu dedem. Biz bu köye şıpıldak merheminin formülünü almak için yerleştik. Ben de en başta Zarife'ye o yüzden yaklaştım. Sizleri ve Zarife'yi tanıyınca gözüm başka bir şey görmez oldu. Dedem ben Zarife'ye tutuldum, tutuldum. Korkuyorum dedem kulağına giderse diye. Yani ne yapacağım bilmiyorum ya.
<laughs> Ya ben, ben şu Şinasi'nin fırıldaklığını anlamıştım ama sizi bu işe alet etmesine vallahi şaştım kaldım yani.
Vallahi dedem, ister öğüt ver, ister kov, ne desen kabul.
Savaş, oğlum sen iyi bir çocuksun sen. Bak sen bir an önce Zarife'yle konuş, o içindeki yükü at, her şeyi bir bir anlat. Tamam mı oğlum? Bak bu aşk, aşkın en büyük düşmanıdır o sırlar. Bir yerde sır varsa aşk falan yoktur.
Peki ya Zarife bana inanmazsa?
Vallahi neyine inanacağım senin bilmiyorum ki. Bir yaptığınla bir dediğin birbirini tutmuyor.
Ee, bir kızım, bir kızım.
Zarife konuşmamız lazım.
Vallahi konuşacak bir şey yok. Dün geceki tiyatro yettiyse bana yetti. Daha da benim asfayılağımı bozma.
Beni dinlemek zorundasın.
Hiçbir şey yapmak zorunda değilim.
Dur. Dur sen şimdi onun üstüne gitme. Onun eşek saati gelmiş belli ki.
Ya dedem şimdiden böyleyse bunu öğrenince ne yapacak?
Ya tut, dur Allah aşkına dur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.